Merhaba değerli izleyiciler, sektörlerimizi ziyaret etmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Osmaniye Toprakkale'den seslenmekteyiz. Hem oto yıkama, detaylı temizlik ve otogaleri konusunda profesyonel hizmet veren bir firmamızdayız. Neredeyiz? ALKILINÇ Otogaleri'deyiz ve yanımızda firma sahibimiz Hüseyin Bey bulunmakta.
ALKILINÇ Otogaleri.
Bakalım bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Hüseyin Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Bizi ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Bizim için bir onur sizleri tanımak, değerli izleyicilerimize tanıtmak. Evet, oto, e, otomotiv sektöründe diyelim. Otogaleri de var burada. Oto yıkama var, detaylı temizlik var. E, birçok hizmeti profesyonel bir şekilde veriyorsunuz. Detayları sizden alacağım. Fakat öncesinde sizi izleyicilerimize biraz yakından tanıtalım. Buyurun.
Osmaniye Toprakkale ilçesinde bir yıldan beri hizmet vermekteyiz. Aldık burayı. Bir yıldan beri kuaför olaraktan, oto kuaför olaraktan, yıkama olaraktan iki, iki işi birden götürmek icap ediyor.
Hı hı.
Şu anda o kale olduğu için yıkama da açmak mecburiyette kaldık. Toprakkale'miz hizmetten olmaktan gurur duyuyoruz yani.
Yani burada satış yaptığımız araçlarımızı kendimiz yıkıyoruz, temizliyoruz, teslimatı gerçekleştiriyoruz.
Bu kendimiz yıkıyoruz, müşterilerimize gelip aynen tertemiz veriyoruz. Ee, elimizden geldiği kadar hizmetin sınırı yok bizde.
Hı hı.
Toprakkale'mize ufak bir ilçe olduğu için e, daha yeni gelişmeler yapıyor. Daha çok e, insanlara ihtiyacı var, daha çok e, alıp satmalara ihtiyaçları var. Toprakkale'mizde memnunuz. E, küçük yer olduğu için ama büyütüyoruz şu anda. Daha hala büyümekte şu anda.
Evet.
Hizmet vermekten de gurur duyuyorum yani. Güzel bir yer yani. Memnunuz. yirmi yılda beri buradayım ben, Toprakkale'deyim. yirmi yıldan beri buradayım. Çok gurur duyuyorum yani. Güzel bir yer yani.
Evet, bölge halkına hizmet vermek için elimizden gelen tüm çabayı, gayreti gösteriyoruz. Kapasitemizden biraz bahsedebilir miyiz? Kaç aracımız var?
Şu anda sekiz tane aracımız var. Ee, tabii gün, gün gün belli olmuyor yani.
Hı hı.
on oluyor, on iki oluyor, beş oluyor, on beş oluyor. Belli olmuyor yani piyasaya göre.
Aldıkça satışı burada gerçekleştiriyoruz.
Aynen, aynen burada. Noterimiz bitişikte. E, çarşıya gitme işimiz olmuyor yani.
Hı hı.
Noterimiz bitişikte hemen alo diyoruz. Alo, evraklarımızı hazırlıyor. on dakikada işimizi bitiriyoruz yani.
Peki araç alım satımı yaparken nelere dikkat ediyorsunuz Hüseyin Bey?
E, şu andaki ortamlarda e, biraz e, piyasadaki e, bu internetten dolayı biraz sıkıntılı yaşanıyoruz. Fakat onlara biz düşmüyoruz yani. Bazı memnun olma hizmetindeyiz arkadaşlarımız bizden.
Hı hı.
Adam arıyor bizi mesela. Buraya geldiği zaman dediklerinin aynısı çıkmak zorunda.
Güven çok önemli diyorsunuz.
Güven çok tabii mutlaka yani. Biz araç almaya gidiyoruz. Gittiğimiz yerlere mesela geçen hafta ben İzmir'e gittim.
Hı hı.
İzmir'de bir iki araca gittim. Ben gittim gün geri döndüm geldim. Dediği gibi çıkmadı yani.
Evet.
Bizde e, şey yok yani. Ne desek odur yani. Eksperimiz açıktır.
Hizmet oldu öyleyiz biz yani. Evet.
Konuştuğumuz gibi değil mi? E, aramızdaki sözleşmeye dikkat ediyoruz.
Aynen, aynen. Tabii ki mutlaka.
Aracı alırken de satarken de insanları mağdur etmemek adına e, burada hem e, ticari ahlakımızla hem anlayışımızla hizmet veriyoruz.
Aynen, tabii. Kesinlikle. Evet.
E, ben bölgeye kattığınız bu değerli hizmetten ötürü sizi tebrik etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim size.
Peki e, oto yıkama ve detay temizlik konusunda da yine kaliteli hizmet veriyorsunuz.
Kaliteli hizmet, malzememiz kaliteli.
Malzemelerimiz kaliteli, işçiliğimiz kaliteli.
Evet, aynen. Ee, burada da şöyle bir şey var. Ee, yıkama detayına girdiğin zaman buharlı sistem var.
Hı hı.
İçindeki nefes e, tozları komple alıyor. Tertemiz ediyor yani. Kesinlikle içinde e, sirkülasyon olayında sirkülasyon yapmıyoruz yani.
Evet.
İl, olduğu gibi temizliyoruz her şeyi.
Detaylı temizlik dediğimizde zaten e, tüm koltukların temizliği, dış temizliği, hı hı.
Aynen. Koltuk temizliği, iç temizliği, motor temizliği. Bunlar çok önemli yani.
Hepsi devreye giriyor.
Evet, hepsi devreye giriyor. Bir araba araç girmiyor, iki saatte tertemiz olup çıkıyor yani.
Harikasınız.
Evet.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim Hüseyin Bey.
Ben teşekkür ederim.
Size ulaşmak isteyen değerli izleyicilerimiz e, internet sayfalarından size ulaşabilirler.
Çok teşekkür ederim size ben. Google'dan ulaşabilirler. YouTube'dan ulaşabilirler inşallah.
ALKILINÇ yazdıklarında,
Aynen çıkabilir. Osman Toprakkale ALKILINÇ Otomotiv yeterlidir.
yazıldığında tüm bilgilere ulaşabilirsiniz diyoruz.
Evet. Evet.
Detaylı bilgi almak için de yine Hüseyin Bey'i arayabilirsiniz.
Aynen numara.
Verdiğiniz bilgiler için tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Siz de hizmet ettiğiniz için çok teşekkür ederim size ben de.
Başarılarınız daim olsun diyorum.